Sözleşmenin değerini yükseleceğini düşünen spekülatör düşünün. Buğday ile hiç işi olmasa bile bu sözleşmeyi alıp fiyat yükselince satmak isteyebilir. İşte viop bunun için var. Alıcıların ve satıcıların karşılaşması ve Takasbank sayesinde güvenli ticaret yapabilmeleri için. Viop'ta alıcılar ve satıcılar karşılaşır ve ürünlerini alıp satabilirler. Şimdi Viop'ta alıp satabileceğiniz sözleşmelerin kaynağını anladınız mı? E siz elbette makarna fabrikası olan biri olmayabilirsiniz ya da sürekli vadeli dolar alacağını hedge etmek isteyen bir finans müdürü de olmayabilirsiniz. Fiyat değişiminden gelir elde etmek isteyen yatırımcılar diledikleri zaman bu sözleşmeleri vadeleri dolana kadar Viop'ta alıp satabilirler. Üstelik sözleşmeler iki yönlüdür. Şimdi düşünsenize, fabrikatör Ahmet buğday fiyatlarının yükseleceği endişesi taşıyordu. Peki buğday üreticisi? O da elbette fiyatların düşeceği endişesi taşır. Dolayısıyla o da satış yönlü bir sözleşme düzenleyerek fiyatlar düşerken de zarar etmeyeceği bir plan yapabilir. O da mesela satış pozisyonu açarak fiyatlar düştükçe sözleşmeden kar elde edip durumunu yine netleştirebilir.